Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve Skyblock serisinin kaçıncı bölümü? yedinci bölümü galiba. Evet, yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, ne zamandır Skyblock gelmiyordu, onun yerine M C S G çekiyordum. Uzun zaman sonra, yani pek uzun değildi, iki gün sonra Sky, e, Skyblock Skyblock'tu değil mi burası? Ha evet, Skyblock videosuyla karşınızdayım. Evet, dakika bir gol bir, gördüğünüz gibi lag. Yani bilseydim bu server'ın böyle laglı olacağını hiç oynamazdım da. Lan burayı da deniz trolleri kaldı burası böyle. Hayvan gibi yer kaplıyor. Neyse şu hemen şunları alalım. Bunlar bize ileride çok lazım ol- Ana kökten kestim. İleride çok lazım olacak çünkü kütüphane yapacağız. Eşyaları büyülemek için böyle büyük bir tane kitaptan, kitaplıklardan ee, bina gibi bir yer yapacağız. Ve gol iki. Yine lag. Beyler siz izlerken kaç kere lag olduğunu saysanıza. Sayın, şu yoruma yazın. Ama ee, şey diyorlar ya. <clears throat> Bu server'ın adminleri bak üç. Server'ın adminleri şey diyor. Ne? Neydi? Lan ne diyorlardı? Ha, bir hafta içinde çözeceğiz diyorlardı da. Bilmiyorum artık çözebilecekler mi? Çözerlerse al işte dört. Neyse ben bunu çektikten sonra bir editlerim, böyle şu sağ üst köşede yazacak. Her lag olduğunda orada yazacak. beş. Neyse ben saymayayım. Abi bak adamı sinir ediyor bu lag. Ya bak şuradaydım. Şimdi şu an buradaydım. Şuraya kadar buraya attı beni. Yani bildiğin sinir ediyor. Bu arada şey e, çekilişi e, bir hafta sonra yapmaya karar verdim. Bir ay çok uzun dedik dediğiniz için ben de haftaya yapacağım. Öyle bir karar aldım. Şimdi ne yapalım? Şunları bir lan şunu al. Nerede benim şeker kamışları? Tamam, koy buraya bunu. Burası boş. Başka tahta var mı? Meşe ağacı.
Basama. Şunları al, iki tanesinden zaten bir tane blok oluyor. Neyse. Şu an ee, bir karar verdim. Üçüncü katı çıkacağım. Şurada bir dakika, şu an görmüyorsunuz. Şurası üçüncü kat olacak. Orada şey yapacağım. Ay. Sen nereden çıktın lan? Hadi bismillah. Allah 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 Allah. Tak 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 tak. Atma, onu atma. Oba. Atamadı iksir. Atsaydı zaten elimize verirdi. Çünkü bir iksir atıyor, ölene kadar bitmiyor etkisi. Heh, şurayı işte üçüncü kat, üçüncü kat yapacağım. Burası tarla bölümü olacak. Yani tüm bu aşağıdaki tarlaları taşır mıyım? Yok. Aşağıdaki tarlaları taşımayacağım da. Buraya yeni tarlalar yapacağım. Zaten ilk bir tanesini yaptım şurada. E, mantar şeyi. Mantar ağacı tarlası burası. Bu niye böyle kalmış? Öf. İşte şurada bir tane görev, görev var. Şunu açayım bir. Nerede o? üç yüz seksen, Aa, üç yüz doksan altı olmuşuz. Oo, elmas madeni elimde kaldı. Eyvallah. Şuraya koyayım, zengin olacağım. Neyse. Ee, şu ha bu. altmış dört tane kahverengi şey. Ee, neydi adı? Mantar. altmış dört tane de kırmızı mantar istiyor. Bir tane de o yeni çıkan bloktan veriyor. Toprak gibi bir şey. <clears throat> Ondan veriyor işte. Şu an ikisi de elli oldu. Bunu yapınca elli beş olur. Yani iki tane daha dikeceğim. Bitecek. Ondan sonra ama bunları büyütmek için kemik lazım ya. Ben böyle bekleyemem. Kemik tozuyla zaten bir kere tıkladım mı direkt çıkıyor. Bu da iyi bir şey. Ama burası kardan kalenin üstünü kaplıyor. Ya neyse ya, bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi? Olmaz ya, zaten burada zaten iç tarafı burası. Burada bir şey yapılmayacağı için. Bu ne lan? Ha, oralar daha boş kaldı. Daha buraları kar da yapacağız var ya, çok işimiz var. Buraya yaptık, kaç bölümdür öyle boş boş duruyor. İlk önce şu burayı bir yettiği kadar bir büyüteyim. Şuradan bir birleştirelim şunu.
Bakın söz veriyorum, eğer buradaki bu serverdaki lag sorunu çözülürse <clears throat> çok daha şey, e, daha seri Skyblock gelecek. Lan şurayı şöyle, tamamdır. Burayı da kapatalım hemen. Öf. Aha iskelet. Okumuz var ama yayımız yok. Yaylar chest'te de. Ya yetişemedim ya. Ya oha oha. İnsaf yani. Al işte bir de bu var. Lag'da koyduklarına böyle gidiyor. Ya bıktım ama ya, bıktım. Doğru düzgün video çekilmiyor şu lag'dan dolayı. Harbi diyorum, bilseydim böyle bir lag olduğunu bu serverda. Yani yapmazdım yani, vermezdim. Ay vermezdim ne ya. Neyi vermezdim. Neyse, e, oynamazdım yani burada. Şunu versene. <clears throat> Burayı da birleştirelim. Şu elimizdeki tahtaları kullanalım da. Sonra diğer işleri yaparız. Daha bizim bir tane daha tarla yapmamız gerekiyor. Ne tarlasıydı? Ee, neydi? Adı neydi ya? Heh, karpuz tarlası yapacağız da. Onu da şimdi başlatırım biraz. Ama toprak lazım. Bizde toprak var mı bilmiyorum. Şu ne lan? Ana ne? Ya! Asik. Tövbe tövbe. Ramazan Ramazan. Lan! Koş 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 koş. Şimdi de lag'dan geri atarsa. Neyse lan, burada yatak vardı. Yatağımız nerede? Oğlum yatağım nerede benim? Aa, yatak kayboldu lan. Neyse al şunu. Ya şeyi çok merak ettim. Bir dakika. Şu ikisi birleştirilir mi? Ha, birleştiriliyor ama şu gidiyor. Neyse. Yemeğimiz de yok. Fakiriz fakir. Şunu şuraya bir koyalım. Selamünaleyküm. Lan tek ok sende mi var lan? Aa, yine lag oldu.
Öl-, öleceğiz. Tak. Of. Oley, yayı da düştü. Şunları alalım da. Yemeğimiz yok, koşamıyorum. Zombi eti yemekten zaten bir hal oldu, kafayı buldum. Koy şunu şuraya. Of. Ne yapacağız şimdi? Lan. Bir git. Neyse sen öyle kal. Ya. Al işte, nereye attı? Ya yorumu size bırakıyorum yani. Çekilmiyor yani, bu lag çekilmiyor. Lan git. Of. Ya yine mi? Bu ne, üç kere üst üste olur mu ya? Nerede? Yemek lazım, yemek. Koy şunu. Şunu da koy. Şu buğdaylardan ekmek yapalım bari. Şimdilik üç tane yeter çünkü bu buğdaylardan görevde kullanacağız. Oy oy. Of. Bıktım ya. Neyse bu bölümden sonra ben bu, e, birkaç güne lag sorununu düzelteceklermiş. Düzelince o günden itibaren çekmeyi tekrar devam edeceğim. Ben bu lagla oynayamam yani. Siz izlerken sıkılıyorsunuz. Bir de ben çekerken, e, F P S'm zaten düşüyor çekerken, üstüne bir de lag olunca yani siz düşünün ne kadar iğrenç bir şey olacağını. Of. Bu ağaçlar da kaldı burada. Bunları bir şey yaparım videodan sonra. Gel gel gel. Gel, nereye geliyor? Tek yedi. Kaktüs yok mu ya? Buraya şimdi bir bakalım neler var.
Bu chest'te kaldı neyse. Ee, şunlardan alacağım bir tane. Şimdi bunu şey yapacağım. Şimdi size ihale açacağım. Göreceksiniz nasıl açıldığını. <clears throat> Bu demirleri ihaleye vereceğim. Lan. Şimdi ilk önce demirin üstüne geliyorsunuz. Sonra slash A U C start e, miktarını yazıyorsunuz. bir. Fiyatını yazıyorsunuz. bir. Ben bir liradan başlatacağım zaten. Ya da yüz liradan başlatayım. Ne diyor? İhale sırası dolu kanka. Ya o. E, işte başlatıyorsunuz. Sonra e, ihale sırasını ekleniyor. Şu bu chat kısmında çıkıyor. Satın alıyorlar. İşte öyle bir şey. Bakayım bu arada ne kadar param var. Oo, üç bin yedi yüz yetmiş bir lira, zenginiz. Bunu biriktirip ben spamla alacağım. Neyse şurayı büyütmeye devam edelim. Ama toprağımız yok ya. Toprak lazım bize. <clears throat> Toprağım. Şunları da koy buraya. Al şunu. Devam edelim. Şu, bu tarafa doğru devam ettireceğim. Ha, ihale bitti, dur. Ya nasıl dolu ya? Öf. Ben bu demirleri sata sata zengin oldum. Ama hala üç bin beş yüz lira var, hala yetmiyor. Dur, seni arkadan vuracağım, o boşluğa düş. Pislik. Ya da zaten bunda güç var. Kafadan vursam. Bir. Lan daha okum yok. Lan fail olduk. Bildiğin fail olduk. Okum yok. Allah'ım ya. Neyse. Bu arada görevleri yarıladık. E, yüzde ellisi bitti. Bitince zaten tüm görevler bitince Skyblock da bitecek. Okumuz yok ya. Ya da bitmesin ya. Devam ettiririm ben yine de. Böyle arena falan takılırız.
Şu bitsin. Biraz kar yapacağım. Ya da kar yapmayayım da. Ne yapsak? Şuraya gidik, gidik, gidik. Gidelim. Biraz tahta falan alalım. O dedi ben yukarıda daha demin bir şey gördüm. Bir dakika. Şu an biraz kasma olabilir sizde. Merakımdan dolayı yapıyorum. Şurada bir şey gördüm. Tahtadan bir şey. Nerede lan? Harbi diyorum burada bir şey gözüktü. Neyse. Bu arada hala soranlar var, o zoom'u nasıl yapıyorsun? Optifine. Optifine modunu indiriyorsunuz. Zaten F P S'niz de artıyor. Üstüne bir de şey oluyor. Ee, böyle bir zoom özelliği kazanıyorsunuz. Yani e, Minecraft oynayanların yüzde yüz indirmesi gereken bir mod. En yararlı mod denebilir yani. Hadi bitti, bitecek hadi. Bitti. Şunu da al. Ay çok terledim ya. Cam kapalı. Ses gelmesin diye cam kapalı. Bir de üstüne İstanbul çok sıcak. Of. Nefes alınmıyor ya. Ay sen neden buraya geldin? Aha. Aha burada spawn oluyor bunlar. Allah! Senin var ya. Aha bu da düşüyor. Örümcek de düşüyor. Lan ne vurdu öyle? Uçtuk lan, bildiğin uçtuk. Yuh be. Uçtuk oğlum, o neydi? Bu ne lan? Ada creeper dolmuş. Git. Gel sen de. Bir şey diyeceğim, markette toprak var mıydı? Toprak yok. Toprak koymamışız. Şuradaki buğdayları alalım. Görev için çok yani acil lazım. Koy şunları. Çapamız var mı çapa? Çapamız da yok. Oğlum adaya bak, benim envantere bak ya. Ne kadar fakirim. Ya bu adanın adanın sahibi ilk görüşte bir zengin falan sanır ama benim deri zırhım bile yok. Yani düşünün o derece.
Al işte ya. Bıktım. Ver. Neyse şimdi e, hemen bir spamla gideceğim çünkü e, şu bu videoyu şu görevi, mantar görevini bitirmeden bitirmem. Bu mantar görevi bitecek arkadaş. Kemik var mı? Kemik. Kemiğimiz yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Sende var mı? Yok. Sende de yok. Şunu. Sende yok. Sende de yok. Bu ne demek oluyor? Spawn'a gidiyoruz. Aa, biri barut atmış. Neyse şimdi bu spawn'dan ne oluyor lan? İtem mi dağıtıyorlar? Ha, V I P şeymiş, tamam. Ay geçen adam bir tane şey attı. İtem attı yere. Demir kılıç, yani demir burada zor bulunduğu için. Yani bir bin lira mı neydi? Ya. <laughs> Yani demir kılıcın değeri bin lira mı ne? O adam demir set. Yakıyorsun kardeşim. Neyse ben video bitince buradan biraz da yemek çıkartayım. Çünkü böyle olmayacak. Aslında çıkarmama gerek yok. Markete koydum. Hayır benim bu. Aha ben mi aldım? Aha, bir tane şeyden, bir tane iskeletten dört tane kemik çıktı. Vay be. Hop altı oldu. Neyse bu kadar yeter. Bu kadar çabuk bulabileceğimi bilmiyordum ama. Hadi ya hadi. Şunları on sekiz tane şey çıktı. Bu balta yeter mi? Yetmez. Hemen bir balta yapalım. Aa dilimi ısırdım. Ah. Ah dilim. Of. Acaba orucum bozulmuş mudur? Dilimi yedim. Nerede? Taş. Taş da yok deme lütfen. Abi taş da yok. Of. Ya geçen ne oldu biliyor musunuz? Şu bir gideyim aşağı. Lan. Lan. Şu aşağıya bir gideyim.
O da o kadar büyük ki aşağı gidene kadar. Bu ne lan? Neyse kalsın. Bu aşağıya şuraya e, şuraya piston almışım beş yüz liraya. Buradan böyle yapıyordunuz. İtiyordu bunu. Şuraya kadar geliyordu. Buraya kadar falan taş geliyordu. Buradan da böyle kesiyordunuz. E, yani lava düşme ihtimali sıfırlanıyordu. Bir de hızlanıyordu şey. Yani taşı daha çok daha hızlı kazanıyordunuz. <clears throat> Bizim arkadaş merak etmiş bunu. Burayı böyle tak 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 yapmış. Piston kırılmış tabi, dayanamamış. Lava düşmüş. Gitti beş yüz lira. Tabi sinirimden attım onu adadan. Neyse sonradan geri aldım zaten. Hemen yapalım şuradan baltamızı. Hemen şimdi yukarı çıkalım. Mantar görevimizi bitirelim. Acaba o verdiği toprakla, toprak değil de yani yeni yuh, yuh yani yuh. Bu kadarına da yuh yani. O verdiği itemle yani yeni gelen toprağın farklı bir türüyle. Acaba ne yapacağız? Mantar için mi? Aslında olabilir mantar. Ama mantar normal toprakta da şey oluyor. <clears throat> Normal toprakta da yetişiyor. Neyse bilmiyorum. Şurayı şimdi kapatmamız lazım. <laughs> Çok şekil oldu lan. Şey olur ya hapishanede böyle delikler. Çünkü beyler geldim, e, zil çaldı, bizim sokağın malları çalmış. Böyle ikide bir çalıyorlar faillamak için. Ya da dalga geçmek için bilmiyorum. Şurayı kapatalım. Niye büyümüyor lan bu? Allah Allah. Ha, lag varmış. Ben de ne oluyor diyorum. Şunları al şuraya. Tamam, o zaman bundan büyütelim. Büyü. Böyle gördüğünüz gibi şekil bir ağaç çıkıyor. Bunun buralarını kesiyorsunuz. Zaten çok hızlı kesiliyor. Ondan sonra içinden zaten mantar geliyor. İlk önce buraları keselim ki. Lan yeni balta kırıldı sandım, ne çabuk diyecektim. Eskisi kırılmış. <clears throat> Şunları al al. Kaç oldu mantar? altmış. Burayı da kıralım. altmış iki. Ya iki tanecik çıkmadı mı ya? Ama bu yapılmaz ki. İki tanecik çıkmadı mı? Sen niye büyümüyorsun abi? Sen niye büyümüyorsun? Lag'tan galiba ya. Bir dakika, bu niye büyümüyor ya? Lag mı var yoksa? Ha bu arada şunu da şey yapayım. Öf, ne ihale sırasıymış. Lan büyümüyor lan, büyümüyor. Bildiğiniz büyümüyor. Allah Allah, niye büyümüyor bu? Anam. Eskiden tek dokunuşta büyüyordu. Şimdi niye böyle bir şey oldu anlamadım. Neyse, bu da zaten altmış dört oldu. Şunları hemen alalım. Ya var ya lagına var ya lagına. Lan keşke şu Skyblock'ta yaptıklarımızı başka server'a ya da single player'a alabilsek. Çok iyi olur yani. Al şunları da. Tamam, kırmızı mantar bitti. Sıra bunda. Sen niye çıkmıyorsun abi? Aha çıktı. Helal. Aa niye bunları aldım ki? Neyse hemen alalım bunları da. Bu yetmeyecek gibi duruyor. Kemik tozu inşallah yeter çünkü bir daha spamla gitmek istemiyorum. Sonra render bana giriyor yani bildiğiniz giriyor. Anlayamazsınız oğlum. otuz dakikalık videonun renderı üç saat sürüyor. Al işte. Neyse yetti, kemik tozu yetti de. Aynen yetti. Ve hadi. Lan. Hadi bir tane daha. Ve mutlu son. Ve bitti. Mantar görevi bitti. Tıklayalım şuna. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti. İşte bize bu miselyum denen şeyi verdi. Bunu. Lan! Ha gitti sandım. Bunu verdi. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Lan! Toprağa dönüşüyormuş bu.
Ne yaptım lan ben? <laughs> Abi. <laughs> Ya. Neyse, bir videom daha fail'la bitti. Ha, sonu da ihaleye aldı. Neyse bir bakalım, e, şu görevleri de bakalım. Bu arada dört yüz bir olmuşuz. dört yüzü geçmişiz. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Kaç tane gerekiyor? İki tane daha görev yaparsak hard'a geçebiliyoruz. Fisherman görevi var. Farmer görevi var. Lumberjack. Ben şu ikisini yaparım. Bununla uğraşamam. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.